Evet, şöyle başlamak lazım bence. Sonuçta Sayın Hakan Bilal Kutlualp an itibariyle başkanlık seçimi için kulübü kongreye, olağanüstü genel kurula götürmek için bence elini taşın altına koymuş bir birey. Fenerbahçe'nin bünyesindeki önemli simge isimlerden bir tanesi. Bu sebeple de ben yaptığı işi gayet değerli buluyorum. Onu net olarak söylemem gerekir. Çünkü çok uzun zamandır Fenerbahçe'de böyle bir figür ortaya çıkmamıştı. Böyle bir figür derken ne demek istiyorum? Gerek başkanlık için net aday olduğunu söyleyen, herhangi bir koşula bağlı olmadan aday olduğunu söyleyen bir Aziz Bey geçen yazın olan seçimde net olarak resmi olarak karşısına çıktı Sayın Ali Koç'un. Bir de Sayın Saadettin Saran aday olacağını söylemişti ama işte sonrasında Ali Bey olursa olmayacağım gibi söylemlerde bulunmuştu. Hakan Bilal Kutlualp'in net başkanlık isteği öncesinde ana amacının kulübü kongreye götürmek olduğu bir gerçek. Çünkü yaptığı özellikle imza ofisinin açılışı kulübü kongreye götürmek için bir adım. Çünkü eğer bu kulüp kongre kararı alırsa Fenerbahçe adayları çok daha somut, çok daha net ortaya çıkacaktır. Bu kadar açık ve net. Açıklamaların üzerinden geçelim. Ardından da her şeye bir yorum yaparız, değerlendirmelerimizi yaparız. Fenerbahçe'nin geldiği noktada öyle bir sıkıntılı durum var ki ileriye doğru baktığımız zaman her geçen sene daha kötüleşen ve kötüleşmeye devam edecek bir perspektif çiziyor bana. Buna çıkıp birisinin sorumluluk alıp bir dur demesi gerekiyordu diyor. Tam olarak işte bu şekilde bahsediyoruz. Ya burada ana amaç artık o bağın iyice koptuğu başkanlık makamını bir seçime götürmek. Ali Bey de eğer sözünü tutarsa, imza toplandıktan sonra bir kongre otomatikman karar olursa Ali Bey zaten başkan adayı olmayacağını söyledi. Sen Galatasaray'dan 6 şampiyonluk gerideysen pratik olarak 20 yıl geri kalmışsın demektir. Bu Fenerbahçe'nin kaldıracağı bir travma değil. Ya farkında değiller ya da bunu kabulleniyorlar. Fenerbahçe camiası bunu kabul etmez. Bu işe bir dur demek lazım. Bu zaten herkesin malumu olan bir durum. Yani 7 yıl önce başlanılan konumla bugün gelinen nokta bu kadar farkın açılması, Fenerbahçe'nin arkasında duramadığı 5 yıldızı, çünkü logoya kondu, logodan kaldırıldı. Ben yönetim tarafının bunun daha çok arkasında durmasını beklerdim. 59 öncesi şampiyonluklar konusu tamamen bir anda rafa kalktı gibi gözüküyor. İç işleyişte ne oluyor bilmemekle beraber. Ama senin rakibin bunu senden önce takacak.
Artık işin mucizelere kalmış durumda. Çok ciddi bir fark söz konusu. Hatta Total Futbol Şube kupasında yanlış hatırlamıyorsam kupa sayısında Beşiktaş Fenerbahçe'nin de önüne geçti. Hem saygı duyuyorum diyor hem de dün bana saldırıyor ne olduysa. Herhalde işin ciddiye bindiğini gördü, imza kampanyalarını gördüler. Bakmayın bunlar sosyal medyayla yatıp kalkıyorlar, bana söylediklerine cevap vereceğim dedi. Özellikle o 3 Temmuz konusuyla alakalı. Fenerbahçe camiası içerisinde 3 Temmuz'un çok hassas bir yeri olduğundan dolayı özellikle bazı spesifik isimlerin kucağında bir 3 Temmuz bombası var. Gerek geçmişteki demeçler, gerek o dönemde alınan kararlar, işte Mehmet Ali Aydınlar ismi mesela geçtiğinde insanların en fazla üzerine done sunduğu konu 3 Temmuz sürecindeki Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı. İnsanları o süreçle alakalı bence dinlemek lazım. Fenerbahçe'nin üzerinden bir tır geçti o dönemde. Bunu %100 hepimiz biliyoruz ama dediğim gibi insanları dinlemek lazım. O dönemki hissiyatları ilk ağızlardan dinlemek lazım bence. Sayın Hakan Bilal Kutlualp de 6 Temmuz'u 5'i 6'ya bağlayan gece attığı bir tweet'i gösterdi. Ali Koç'un imza toplantısına aday olmam sözüne inanmıyorum dedi. Bunu çok fazla taraftarın da söylediğini gördüm. Bu arada dün, bugün chatte de şu an yazan birçok insan var. Hak veriyorum çünkü verilen sözlerin tutulmadığı bir yönetim süreci yaşıyor Fenerbahçe. Birazdan vaatlerde de göreceğiz. O sebeple ben de Ali Bey'in mesela aday olacağını düşünüyorum yani öyle bir durumda. İmza kampanyası başlatıyoruz. Wyndham Otel'de ücretsiz imza verebilecekleri stand kuruyoruz. Gelip orada notere imzalarını ücretsiz bir şekilde verecekler. Bunun imza sürecini sürdürebileceğini, arttırabileceğini düşünüyorum. Burada da bir soru işareti var mesela. Burada da bir netlik yok. Hani yüzde kaçı olunca oluyor, işte aidat ödeyenlerin 5'te 1'inin, yani aktif her şeye hakkı olan üyenin 5'te 1'i kadar olan bir kısım imza topladığında otomatikman seçime gidiliyor deniyor. Ama bilemiyoruz tabii ki. Dünyanın en iyi hocalarından biri bizde değil mi? Sen Mourinho ile bile şampiyon olamamışsın, o zaman iğneyi biraz da kendine batıracaksın. Yani zaten bu iğneyi batırmak için illa Jose Mourinho'yu getirip şampiyonluk görmek ya da görmemek bir konu olmamalı. Ne olursa olsun 7 sene oldu zaten. Bu iğnenin batırılması gereken çok daha önce sezonlar oldu. Bence net olarak başlayan Jesus itibariyle olan sezonlarda o iğneyi batırmak, hatta biraz daha geri gideyim. Vitor Pereira döneminde o havalimanındaki megafon olayı itibariyle bence bir şeyler, o iğne çoktan batırılmaya başlanması gerekiyordu.
Eskiden rakiplerin ayakları titriyordu. Kadıköy'den çıkamıyorlardı. Galatasaraylı futbolcular emekli olduktan sonra ayaklarımız titriyordu diyor. Şimdi gelip Kadıköy hatırası yazıp fotoğraf çekiliyorlar. Ben bunu görünce utanıyorum. Aynı şekilde 32 derbide 6 galibiyet Ali Koç dönemi. Bu total olarak 6 galibiyet çok düşük. Fenerbahçe gibi derbi kralı bir takıma. Kendi evini söylemiyorum bile. Her camiaya, her rakip camiasına, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon'a 20'şer seneler seri yapmış bir kulüpten bahsediyoruz burada. Bu çok dramatik bir çöküş yani. Gitti Barcelona'ya sponsor oldu, adamlar Şampiyonlar Ligi kazanamaz oldu. Arsenal taraftarıyım diyor. Adamlar 21 senedir kupa kazanamıyor. Burada biraz tabii mübalağa, daha espritüel, sert bir espritüel şekilde yaklaştı. Sosyal medyaya bakmıyoruz diyorlar ama sabahtan akşama kadar sosyal medyaya baktıklarını biliyorum. Bu arada ben de biliyorum baktıklarını. Yani bakmama ihtimali yok sayın yönetimin. Yani şimdi Ali Koç'un spesifik olarak bir hesabı olmasa dahi çevresindekiler bakıyor ve bakmaya da devam edecekler. Taraftar nabzı tutuyorlar. Ya bu kulübe Ersun Yanal'ın gelmesinin Ali Koç döneminde bir numaralı sebebi taraftar ve sosyal medya. Marco Silva ile hiç duyumculukla bugüne kadar işim gücüm olmadı, hiç alakam da olmaz ama nadiren bildiğim şeylerden bir tanesi Marco Silva ile ciddi ölçüde anlaşıldığı bir dönem ve taraftar istemiyoruz diye trend topic yapınca son anda fikir değiştirildi. Bakılıyor ve buna göre de karar alınıyor yani. Rakip o an eski maratonun ortasını Zenginler Kulübü yaptınız. Bunu her maç sonu yayınında söylemeye çalışıyoruz. Yani şu tribünün bir maçta bile derbi dahil full artı full olduğunu görmedim. 300 bin lira civarı bir kaşesi var o koltukların. Stadın en can alıcı, en baskılı olması gereken yerinde neredeyse Fenerbahçe taraftarını tribüne çekemiyor. Ve sürekli lacivert bir koltuk gözüküyor orada. Caner hoş geldin. Uzun süre sonra değil, dün de açtık aslında ya. 2018 senesindeki seçim manifestosunda 10 madde var. Bunları okusunlar ya 10'da 0 çeker mi bir insan? 10'da 0. Bakalım biz de o vaatlere. Tüm Türkiye'de sevilen, sayılan, itibar gören bir Fenerbahçe, örnek gösterilen istikrarlı bir Fenerbahçe. Ben değil biz diyen bir yönetim anlayışı ve ortak akılla yönetilen bir Fenerbahçe. Bu kesinlikle yok. Tribünlerde coşkun, heyecanın, birlik ve beraberliğin hakim olduğu bir Fenerbahçe.
Maalesef bölünmüşlük had safhada. Şampiyonluk ve kupa sayılarında rakiplerinden fersah fersah önde olan eski Fenerbahçe, fersah fersah geride olan bir Fenerbahçe şu an. Kaynaklarını ve potansiyelini doğru kullanan bir Fenerbahçe, öğrencilere dar gelirleri kapılarını açan bir Fenerbahçe. Az önce 300 bin liralık tribünden bahsettik. Şu an bir Fenerbahçe maçına gitmek isteyen kişi en az 1000 lira bilet parası ödemek zorunda. Böyle bir şey yok. Yönetim, idarecileri, sporcuları liyakat ilkesine göre seçilen Fenerbahçe, Fenerbahçeli yeni nesiller, son 2 senedir böyle bir şey yok. Dün 5 sınıf gezsek direkt anlarız dedik ama 2 sınıfta bile anlarsın bunu aslında. Türk sporun her alanında yeniden lokomotif olabilecek bir Fenerbahçe. Allah'tan amatör branşlar bir tık daha iyi. Özellikle basketbol. Bunların kurabileceği en iyi kadro bu demiş Hakan Bey. Bence haklılık payı söz konusu. İstikrar dediler, başarısızlıkla istikrar sağlamışız. Bunu son yayında ben de dile getirmiştim. Fenerbahçe'nin yaşadığı istikrar var aslında. O da başarısızlık üzerine diye. Sen Galatasaray'ı ele, bize müthiş bir moral gelecek. Karşı tarafa da müthiş bir demotivasyon olacak. Yani tam zamanıydı, bakıyorsun New York'ta doğum günü kutluyor. Allah uzun ömürler versin. Fenerbahçe'de başkanlık çok önemlidir. Geleceksin, burada olacaksın, seni futbolcu görecek. Bu benim en çok takıldığım konulardan bir tanesi. Hatta en çok eleştirdiğim şey, hani dün de konuştuk ya, Fenerbahçe başkanı stada geldiğinde ayağın uğursuz olduğunu düşünerek bir dönem totem yapıyordu. Belki hala yapıyor olabilir. Bu kadar enteresan bir durum olabilir mi ya? İnanılmaz gerçekten. 105 tane transfer yapmışlar, öyle isimler var, unutmuşum, hiç tanımıyorum. Görmemişim. O kadar çok oyuncu var ki hepsini okumak istemiyorum. 105 transferden 10 tanesi çok iyi olsaydı sen en aşağı 2 tane şampiyonluk alırdın. Bir gün bu transfer sayılarına da bakalım. Yani 11-12 küsür hoca değişti. 105 tane transfer yapıldı falan. Zaten bu istikrarsızlıkta bir camianın başarılı olması da gerçekten çok zor. Sadece Cengiz Ünder transferinde yaklaşık 35 milyon euro harcandı. Bu konuya yorumsuzum. Aziz Yıldırım Galatasaray derbisi için kızının mezuniyet törenine gidememişti. Ali Koç ise New York'ta doğum günü kutladı. Herkes başkan olabilir, lider olamaz. Bence şöyle bir yanlış yaptı Hakan Bilal Bey. Bu arada kesinlikle örnek vermesi doğru. Çünkü sonuçta Aziz Yıldırım dönemini kökünden yaşamış bir insan. Tam merkezindeydi bir dönem. Ciddi işbirliği sonucunda beraber Fenerbahçe tarihin en iyi kadrolarını bence yarattılar. En büyük yıldızları getirdiler. Dediğim gibi karşılaştırma yapması belirli yerlerde ve anlarda doğru. Fakat bence çok fazla karşılaştırma yaptı. Bu da ister istemez şey oluyor. İşte helalleşmişler.
Evet konuşuyoruz, görüşüyoruz diye de tam programın başında açıklaması oldu. Hani Aziz Başkan'ın adayı mı acaba? Etiketi üzerine yapışma potansiyeli var bence bu yayından sonra. Evet, Aziz Bey ile Ali Bey'in arası da çok iyi ama Hakan Bilal Kutlualp'e hani sen aday ol, bizim adayımız sensin gibi bir etiket yapıştırılabilir. Öyle olmasa dahi bu arada. Bence biraz fazla hani Aziz Bey'in karşılaştırması oldu gibi. Biliyorum yani söyledi, belli açıklamalar yaptı ama olur yani, düşünülür, onu demek istiyorum. Ali Koç geldiği zaman Galatasaray'ın 2 şampiyonluk gerideydi ve bu kabul edilemez diyordu. Fenerbahçe'yi bugün o günden daha kötüye getirmişsin. Dramatik fark. Vaat ediyorum, göreve gelir gelmez Fenerbahçe üstte şampiyon yapacağım. Şampiyon yapamazsam derhal başkanlığı bırakacağım. Bu en önemli konu, bunun üzerine konuşacağız birazdan. Hoca her gün yapıdan bahsediyor. Bu hocanın işi değil ki. Siz öğretiyorsunuz hocaya belli, anlatmışsınız hocaya. Hoca da çıkıyor onları konuşuyor. Bir maçtan sonra konuşabilir, iki konuşabilir. Advocaat da konuşmuştu bunu. Yapıyla mücadele edecek olan sizsiniz. Yönetimin önderliğinde hep beraber edeceğiz. Maç sonu yayınlarında olabildiğince konuşmaya çalışıyoruz. Jose Mourinho'ya gelmeden bu malzemeyi vermişsin ve başarısızlıkta, puan kaybında, yenilgide sürekli olarak yapı, hakem, rakip gibi açıklamalar oluyor. Ama yanlış ama doğru. Konumuz bu değil. Sen dünyada bunu en iyi şekilde kullanabilecek, kendisine çuvaldızı batırmayacak ve bunu kötü anlam demiyorum yani ego seviyesi her zaman yüksek olmuş bir teknik adama bu malzemeyi verirsen ne kendini sorumlu hisseder ne suçlu hisseder. Sen ona kaçış yolunu verdiğin an kötü giden bir durumda direkt bu konunun arkasına saklanır ve bu süreci ustaca da yönetir. Bu kadar açık ve net. Yani 3 senedir yapı var. Cam tavanı kıracağız. Çökertmeye başladık. Kısa vadeli bir şeydir, uzun vadeli. Yani evet bunlar olurken hep dediğimiz o megafon olayı aynı şekilde beIN Sports oyuncuların röportaj vermemesi, sahaya be fair yazmalar. Bunların hepsi oyuncu grubunu, teknik adamını konunun içine çeken unsurlar. İnançlarını yitirteceğin unsurlar. Sadece sen saha dışında yapılacak benim nazarımda tek şey var her sezon başında. Fenerbahçe'nin hakemlerden çok çektiğini kabul ederek söylüyorum bunu. Böyle böyle bir durum var. Her sezon bunlarla başa çıkmak durumunda kalıyoruz. Siz sahada elinizden gelen mücadeleyi ardınıza koymayın. Biz sizin sonuna kadar arkanızdayız. Saha dışında her şeyi çözüyoruz, çözeceğiz. Sizin hiç farklı bir şey düşünmenize gerek yok. Bu kadar yani, bence yöneticilik bu. Oyuncuya kendini güçlü hissettirmek, güvende hissettirmek.
Ali Koç ve yönetimi derneklere imza vermemeleri için baskı yapıyor. Bunların hepsini birinci ağızdan duyuyoruz. Bugün birkaç da tweet gördüm yani aranıyor, tehdit ediliyor falan diye ama teyide muhtaç bir konu tabii ki. Ben veya bir başkası vaadini tutamıyorsa gönderin, takımınıza sahip çıkın. Hiçbir zaman yönetimler kulübün sahibi değildir. Kulübün sahibi taraftardır. Temsilci de kongre üyeleridir. 7 yaşında ilkokula başlayan bir çocuk üniversite sınavına girecek, hala şampiyonluk göremedi. Bu beni çok rahatsız ediyor. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Yani Fenerbahçe en son şampiyon olduğunda ben daha liseden mezun olmamıştım. 28 yaşındayım yani. Rakibine bakıyorsun sürekli başkan değiştiriyor ama şampiyon oluyor. Başaramayan gidecek. Kötü de istikrar zihniyetini bitirmemiz gerekiyor. %100 katılıyorum. Liderine saygı göstereceksin ama liderine Fenerbahçe'den daha çok aşık olamazsın. Bu bence programın en iyi söylemiydi. Bu kadar basit. Asıl olan Fenerbahçe'dir. Bu 2-2-4 kadar bariz. Benzer bir açıklama. Rekor sayıda imza çağrısı. Valla ben bu imza sürecinin sonunu çok merak ediyorum. Bakalım ne olacak. Biletler maçtan önce satışa çıkacak. Benim genç taraftarım bilgisayarın başında bekliyor. Açılıyor, satışa basıyor. Bitmiş bilet. Bakıyorsunuz her yerde bilet satılıyor. Siz bunu kontrol edemiyor musunuz? Bunu siz bilmiyor musunuz? Bilmiyorsanız araştırmıyor musunuz? Bu nasıl oluyor diye. Bunu özellikle Avrupa maçlarında deplasmana gidenlerde çok ciddi bir problem olarak yazıyorlardı, yansıtılıyordu. Bilet alınamıyor, farklı bir durum mu var vesaire diye. Bu benim de kafamı kurcalayan bir konuydu açıkçası. Abi bir baksana, Fenerbahçe tüm dernekleri takip almaya başladı. Bir kontrol dernekler haber gittiğini teyit bu arada. Alişan Başkan 96'da çıkarın bayrakları dedi. Fenerbahçe bayrakları çıkardı, şampiyon oldu. Erol Bey çıkarın bayrakları dedi. Çıkardılar, tekrar alıp sandığa koydular. Fenerbahçe'ye böyle bir ruh lazım. Fenerbahçe içinde çok büyük fırtınaları barındıran bir camiadır. Duyguları çok yüksektir. Bu duyguyu yok ettiniz. Öldürebildiniz mi? Hayır. Yani şampiyonluk sözü Ali Bey ilk mazbatasını aldığında size şampiyonluk sözü vermiyorum ama başınızın dik gezeceğiniz bir Fenerbahçe taahhüt ediyorum demişti. Ama ya Fenerbahçe o sezonun hemen akabindeki sezonda neredeyse küme düşme tehlikesi yaşadı.
Sen şimdi EYT'lileri andıran takımla 4 takviyeyle yapamazsın. Ben de katılıyorum. Yani Fenerbahçe'nin futbol aklının çok daha farklı davranması lazım. Yıldız evet. Kesinlikle evet. Süksesini, katkısını görüyorsun ama iyi yıldız, bitik yıldız değil. Arabistan yıldızı değil yani. Anlatmak istediğim bu. Comolli sahtekar. Fenerbahçe haram puan istemez. Zaten derdi haksızlık yapılmasın kavgası, bize kıyak geçin kavgası değil. Hiç öyle bir kavga yok, farkında mısınız? Eleştirdiğim yönetim için de söylüyorum bunu. Şampiyonu var, kupası müzede. Bunu vereceksin kardeşim. Devam edeceğiz. Onu alacağız. Bu 59 öncesi şampiyonluklarla alakalı bir söylemdi. 5 Temmuz 6 Temmuz'a bağlayan gece ben bir tane tweet attım. Bundan güçlenerek çıkarız biz dedim. 3 Temmuz konusuyla alakalı kendisine söylenen, vurulan konuyla alakalı söylemi buydu. Seçilirsem Mourinho ile devam edeceğim. Mourinho giderse Alman ekolünü getireceğim. Şöyle, ben de hoca ile devam edilmesi taraftarıyım. Şu yüzden ama yani Fenerbahçe'de hoca değişince 7 yıldır 8 yıldır hiçbir şey olmadı. Bakalım bir yıl daha <laughs> devam edilsin. Yani ne olacak, ne bitecek? Belki daha iyi futbol aklı gelir. Hoca daha iyi taşınır. Bahanelerden vazgeçilir. Her hocadan vazgeçilir ama yani Jose Mourinho performansından memnun değilim bu arada. Ben de değilim. Kafasını daha çok sahaya vermesi gerektiğini düşünüyorum. Daha az bahanelere sığması gerektiğini düşünüyorum. Ama tek kalmasını isteme sebeplerimin başında gelen sadece bu sefer, bir sefer artık bir istikrar görmek. Yani bakalım ikinci sezona da bir hoca başlasın artık yani. Göreve gelirken 2 şampiyonluk geride olmak kabul edilemez diyeceksin. Sonra 7'de 0 çekeceksin. Rakibin 5. yıldızı takacak ve sen çıkıp bir sene daha isteyeceksin, öyle mi? Skandal zaten. Bu arada ben de Alman ekolü şeyiyim yani. %100. %100. Ne yerli hoca ne farklı yabancı hoca. Alman. Alman ekolü. Bu kadar basit. Fenerbahçe genlerine Brezilyalı oyuncunun uyduğu kadar Alman hoca da her zaman uyar. Löw de değil abi. Bir sürü değerli Alman hoca var. Bir sürü. İlla taraftarın gazına gelip isim isim bir adama da gerek yok yani. İsim isim bir adama da gerek yok. 5. yıldızı takmak üzereler. Drone falan uçuracak üstümüzden rakibimiz. Ben onu düşürürüm <laughs> havadan, haberiniz olsun. Roger Schmidt. Neden olmasın? Senelerdir çok beğendiğim, istediğim bir hoca.
Bizim hocamız Jose Mourinho hoca devam etmek isterse niye devam etmeyeyim? Dünyanın en büyük 5 hocasından biri zaten, başkanın en büyük eksilerinden birisi bu. Jose Mourinho ile bile şampiyon olamadı. Benim şu anki yönetimin niyetinden şüphem yok ama siz ehil değilsiniz. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır sözü çok kullanılır. Elinizde o bile yok, onu bile söyleyemiyorsunuz. O yüzden Fenerbahçe'nin önünü açın diyorum. Fenerbahçe taraftarının mutsuzluğunun sebebi tesis eksikliği mi? Bizim şampiyon olamamamızın sebebi stadımızın kötü olması mı? Dereağzı ve Samandıra'nın kötü olması mı? Değil. Ben burada katılmıyorum. Yani şöyle, tesisleşme %100 olmalı. Öz kaynağa yatırım olmalı. Amatör branşlara sponsorlar dahilinde yatırımlar olmalı. Yoksa son senelerde bu sponsor bazlıyı atıyorum. Fenerbahçe kadın basketbol takımının genel bütçesinin %80'lik bir civarını bir dönem Öznur Kablo ödüyordu örneğin. Bu tarz sponsorluklar önemli. Tesis yatırımları önemli. Stat evet önemli. Ama bunun yanında futbol başarısı da önemli. Tabii ki amatör şubeler önemli. Fenerbahçe dünyanın büyük spor kulübü diyoruz ama futbolda şampiyon olmadığınız zaman işte yüzmede şampiyon oldu. Tamam güzel de Fenerbahçe taraftarını kesmiyor. Fenerbahçe taraftarı onları duymak, yaşamak istiyor ama önce futbolda olmak istiyor. Bugün İlhan Ekşioğlu bana dese ki ben başkan adayı olacağım biliyorsun benim ödediğim bedeller var, ben şunu söylerim. Sen ailenden ayrı kaldın, içeride bir yıl suçsuz yere yattın. Ben senin altına girerim. Senin benden önce hakkın var derim. Çünkü birileri ailem var diye, gözümün üstünde kaş var diye kaçtığı dönemde bu adamların ailesi yok muydu? Burada çok ince bir söylem var. Bu Fenerbahçe'nin kaldıracağı bir travma değil sözünü söylüyor Hakan Bilal Kutlualp. %100 getirilecek tüzük konularından bir tanesi. Bu benim en çok desteklediğim konu %100. Fenerbahçe'de seçildiğin andan itibaren başkanlık dönemi 3 sene. Bu 3 sene içerisinde şampiyon olamayan hiç kimse aday olmamalı. Şeyi demiyorum bak yani bence bir daha aday olmamalı. Yani atıyorum en azından 2 dönem geçip sonra hakkı olmalı. Benim nazarımda durum tam olarak bu. Bu başarısız cezalandırma kültürü değil aslında. Gerçekten bunu yapacak olma ihtimali olan insanların önünü açmaya yönelik bir şey. Çünkü koltuk sevdası, güç sevdası maalesef bu ülkenin en zengininden maalesef en fakirine kadar eline geçtiği an sürekli kullandığı bir durum.
Bunun önüne geçmek gerekiyor. Normal şartlarda sağlıklı bir kulüp yapısında Ali Bey'in şu döneme kadar görevde kalması mümkün değildi ya. Mümkün değildi. Ama işte kendi aday yaptığın insanlar oluyor. Senin karakterin, kişiliğin için seven insanlar oluyor. Senin kulüp başkanlığı başarı ya da başarısızlığını önemsemeden kalmanı isteyenler oluyor. Maalesef bu ciddi bir sıkıntı. O sebeple en ama en önemli konu bu. Şampiyon yapamazsan 3 sene içerisinde aday olamazsın. Otomatik olarak zaten 3 senede bir kongre oluyor, seçim oluyor. Başkalarının da önünü açarsın. Bu kadar basit. Yalnız bu iş olacaksa da bunun bir an önce olması lazım. Çünkü yani Haziran başında bir ay bile olmadan sezon bitiyor. Fenerbahçe sezonu ne zaman açacak? Planlamasını ne zaman yapacak? Teknik adam konusu bence hala muallak. Yani herkes devam edeceğim dese de ben Jose Mourinho'nun bu sefer Arabistan'dan yazın bir teklif gelse değerlendirme ihtimalini de görüyorum. Yani elbet önüne bir koyar teklifi, bakar. Kulüple istişare eder. Kadro ne olacak? Sözleşmesi bitenler var. Satılma potansiyeli olanlar var. Kadro derinliği ne olacak? Şampiyonlar Ligi ön elemesi oynayacak Fenerbahçe. Yani bu işlerin biraz netleşmesi lazım. Hani imza toplama, cart curt. Bu tarz işlerin gerçekten kesinleşmesi lazım. Çünkü Fenerbahçe'nin bence kaybedecek bir saniyesi bile yok. Hele ki Galatasaray Osimhen'i tuttuğunda, onun üzerine işte Granit Xhaka atıyorum, bu tarz oyuncular aldığında falan senin baş etmen gereken konu çok daha fazlalaşıyor. Kompany gibi biri mümkün değil. Yani çok doğru bir yorum. Bir ayda yer Fenerbahçe taraftarı. Hoca değişmez. Yüksek ihtimal değişmez. Ama değişirse de çoktan hani bu riske karşı mesela yedek aday olması gerekiyor ya hocalıkta. Bu çok açık ve net bir durum benim nazarımda. Biraz fazla uzattığı düşünülüyor Hakan Bilal Bey'in. Kendini ilk kez ifade etme fırsatı bulduğu bir yerde bence uzun konuşması gayet doğal. Bir tık daha fazla vaat olabilirdi bence. Zaten taraftarın sürekli olarak düşündüğü, sürekli olarak bildiği, şikayet ettiği durumların üstüne basa basa söylüyor olması yani çok bir fayda sağlamaz. Bence kendisi adına zaman kaybı tamamen. Hem kendini açıklaması gereken konulara daha fazla vakit ayırabilirdi. Hem vaat konusuna daha fazla vakit ayırabilirdi. Çünkü tak diye toplandı, imza seçime gidildi. Daha planlı, daha programını bence söylemesi gerekirdi diye düşünüyorum. Ama genel anlamıyla bence ilk yayını için bir muhalif karakter olarak, Ali Koç ve yönetimine muhalif bir karakter olarak fena bir yayın geçirmediğini söyleyebilirim. Valla Fenerbahçe için de hayırlı uğurlu olsun diyorum bu süreç. Biraz şey bitirdim çünkü bu kısmı YouTube'a atacağım. Yayının şu an kaçıncı dakikası? 34. Okey.